yetmiş altı yaşındaki Fatma teyzenin yaşam mücadelesi yürekleri dağladı. Engelli torunu ve kızıyla Polatlı Üçpınar Mahallesi'nde yaşam mücadelesi veren Fatma teyze evinde elektrik olmadığı için telefonu camide şarj ediyor.
Herkes de çalışıyor. Camiye gittim. Camiye telefon çalışmıyor. Gittim taktım ben götürdüm üşüdüm.
Şarja tak.
Ben şarja taktırdım. Öyle kurban hepiniz hoş geldiniz. Sana kurban olurum.
Polatlı Belediye Başkanı Mürsel Yıldızkaya'nın Fatma teyzenin durumundan haberdar olması üzerine Polatlı Belediyesi ekipleri soluğu Fatma teyzenin evinde aldı. Üzerine giyeceği bir montu olmayan ve yırtık ayakkabısıyla ekipleri karşısına çıkan Fatma teyze herkesi ağlattı. Üçpınar Mahallesi'ndeki vatandaşların getirdiği yemeklerle karnını doyuran Fatma teyzenin evine giren ekipler gördüğü manzara karşısında gözyaşlarına hakim olamadılar. Buzdolabı var, elektrik yok, içinde yiyecek yok. Mutfak var ama tencere yok, tüp yok. Soba var ama yakacak ne odun ne de kömür var. Fatma teyzenin artık sobasını yakacak, kömür de var, odun da var. O sobayı yakacak yüreği güzel insanlar da var. Teşekkürler Mürsel Yıldızkaya, teşekkürler Polatlı Belediyesi.
Vay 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 Allah sen büyüksün. Kurban olurum. Onun ne muradı varsa Allah versin inşallah. Hadi kurban ete vursan. Allah seni var ya hiç hasta etmesin, makamın daha da büyük yüksek olsun.
Mi?
Evet. E kaç ay, bir altı ay kesildi. E ben altı ay karantina durdum. Nereye ne kurban? Ya bu üç aydır da kestik.
Tamam. Tamam, halledeceğiz biz onu, tamam mı?
Ne de kurban bakayım tamam.
Hadi.
Allah ne muradınız varsa versin oğlum. Şu belediyemize sağlık ver. Allah elinde oyları kimse almasın. Ben Mürselim kalsın orada ya ebediye. Kurban ete hadi. Ben ölürüm yerine hala. Sana kurban olayım Mürsel.